Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Armağan. Bugün yine yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün e, hayırlısıyla memuriyete başladığınızda karşınıza çıkabilecek icra üzerinden konuşuyorum. E, icrada karşılaşabileceğiniz genel kavramlar üzerinde durmaya çalıştım. Yani mesleğe başladığınızdan, başladığınız günden emekli olana kadar bu kavramlarla hep karşılaşacaksınız. Tabii genel bir değişiklik olmazsa. E, bunların üzerinde yoğunlaşmak istedim. Tabii çok detaya girmek istemiyorum. Bunları yavaş yavaş öğreneceksiniz zaten ama ilk başlarda sık sık duyabileceğiniz genel kavramları hep beraber ele alacağız şimdi. O zaman ufaktan başlayalım. Ee, arkadaşlar, bir dosyanın önce açılabilmesi için karşı, yani e, şahsın, avukatın veya kişinin takip talebiyle bunu bildirmesi gerekiyor. Yani bir icra dosyasında olması gereken şeyler nelerdir arkadaşlar? Hani hiçbir işlem yapılmamış, dosya sadece açılmış icra dosyasını düşünelim. Ne olabilir? Avukat ise vekaletnamesi vardır zaten. E, takip talebi vardır. Ödeme emri oluşturulmuştur. E, ilamlıysa ya da ilamsızda da var dayanak belge. Dayanak belgesi olur arkadaşlar. Bu dört unsur dosyada mevcut olur arkadaşlar. E, ödeme emrini düzenlerken nasıl? Yani iki, üç çeşit aslında icra türü var. Biz şu anda ilamlı icra ve ilamsız, ilamsız icra türlerinden bahsedeceğiz. Bunları çünkü sık sık duyacaksınız. İlamlı icra, ilamsız icra. İlamlı icra dediğimiz nedir arkadaşlar? Örnek dört beş olarak geçer. Bir tebligatı elinize aldığınızda zaten yeni başladığınızda çok sık karşılaşacaksınız. Tebligat sıralayabilirsiniz. Tebligatları dosyaya atabilirsiniz vesaire. Ya da bilen bir kişinin yanına oturup işi öğrenmeye, öğrenme sürecine başlarsınız hayırlısıyla. Şimdi örnek dört beşten bahsedelim. Hani bu içeriği yeni başladığınızda hani hiçbir şey duymamış olmaktan ziyade hani az bir bilgiyle de olsa gidip hani kendinize orada bir fark yaratmanızı istediğim için çekiyorum aslında. Yani e, kendinize bir şeyler katın. E, ne kadar bilgi o kadar fayda sonuçta. E, şimdi tebligatın üzerinde yazar. Örnek dört tire beş. Bu ilamlı icra türü demektir arkadaşlar. İlam dediğimiz kavram nedir? Sizin de bildiğiniz üzere e, mahkeme belgesidir. Yani mahkeme sonucu diyebiliriz aslında. Resmi belge. İlam belgesi, mahkeme sonucu. Örnek veriyorum, mahkeme e, ilan belgesi ne olabilir? E, bir, misal bir eş boşanmıştır, karı koca nafakaya mahkum olmuştur. Yani nafaka ödemek zorundadır. Onu ödememiştir. E, o mahkeme sonucunu e, takip talebine iliştirerek icra dairesine sunarlar. İcra dairesinde de haciz yolu, haciz işlemi başlamış olur arkadaşlar. Örnek dört beş dediğimiz bunlardan bir türüdür. Örnek yedi genel haciz yoluyla e, genel hacizler diyebiliriz. Bunda e, ilam yoktur. Bunlar ilamsızdır. Mesela bu sayacaklarım üç tane daha mesela genel karşılaşacağınız örnek türü var. Bunlar ilamsızdır arkadaşlar. Örnek yedi, örnek on, örnek on üç. Örnek yedi genel haciz yoluyla işte yapılan işlemlerdir. Yani genel haciz yolu nedir? Ne diyebiliriz? Ee, misal Türk Telekom'un faturasını ödememişsinizdir. İşte o da sizi icraya vermiştir. Bu tarz şey. Örnek on dediğimiz nedir? Çek, senet gibi e, bir belgeye dayanan, yani dayanak belge diyebileceğimiz şeyler. Çek, senet olur. İşte bunları sunarsınız takip talebiyle birlikte. Dersiniz ki bu kişinin bana şu kadarlık senet borcu var. Buyurun senet de burada. Alın, resmi, e, alın kasaya kaldırın. Yani sizin güvencenizde olsun, devlet güvencesinde olsun. Ha, karşılığı bu. Örnek on üçte e, genelde taşınma, tahliye ile ilgili, yani kiracılar üzerinden olan şeyler. İşte anlaşmazlık olur, işte ev sahibiyle kiracı arasında taşın taşınma bilmem ne derken iş icraya kadar gelir. İşte ödenmemiş kirası vardır vesairesi vardır. Kira kontratını filan sunar. İşte gereken usul neyse yapılır. Bunun da hazırlanan tebligat türüne örnek on üç denir arkadaşlar. Örnek dört beş ilamlı icra türü mahkeme belgesine dayanır. Örnek yedi genel haciz yolu ile yapılan işlemler. Örnek on çek, senet, resmi bir belgeye, yani bir karşılığı olan belgeye dayanan işlemler, öyle söyleyelim. on üçte tahliye işlemleri. Dosyada bu ödeme emirlerinden biri muhakkak olur. Tabii ki daha değişik birkaç tane daha ödeme türü var. Fakat onları girdikçe, mesleğe girdikçe öğreneceksiniz. Ama en çok karşılaşacağınız bunlar. Örnek dört beş, örnek yedi, örnek on ve örnek on üç arkadaşlar. Zaten siz de Google'dan yazdığınızda mesela ben, benim anlattığım sizi tahmin, tatmin etmedi. Yeterli anlatamadım. Olabilir, insanlık hali, kusura bakmayın. Hani siz internetten yazıp da daha detaylı, daha derin icra iflas kanununda vesaire daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz zaten. Hani ben kulak aşinalığınız olsun. Mesleğe girdiğinizde direkt böyle aa ne nedir, bu nedir, bu nedir diye şey yapmayın diye. Hani ne kadar bilgi o kadar fayda dediğimiz gibi. E, takip talebiyle işlem başlatıldı. Avukatsa mesela av-, te-, ım, <laughs> vekaletnamesini, takip talebini sunuyor. İşte dosyada ödeme emri oluşturuluyor. Daha sonra kişiye, borçluya tebligat gönderilmesi isteniyor. İşte bu dediğim tebligatlardan hangisi ise misal örnek yedi. Bunların farklılığının sebebi bunların itiraz süreçleri de farklı tabii ki. Birinde beş gün, birinde yedi gün gibi itiraz süreleri de önemli arkadaşlar. Bunları da öğreneceksiniz. Diyelim bu bir dosya oluştu. Dayanak belge, takip talebi, ödeme emri, vekaletname. E, kişi alacaklı dedi ki e, borçluya gönderin. Borçlunun haberi olsun. Tebliğ edelim. İşte tebligat hazırlandı, gönderildi. Borçlu o yasal süresi içinde dosyaya itiraz etmedi. Bu süreçte yine avukatın talebine ya da e, belli prosedürler çerçevesinde, belli bir düzen içinde zaten kesinleştirme işlemleri yapılıyor. E, dosya o süre geçtikten sonra, yasal itiraz süresi geçtikten sonra dosya kesinleştirme işlemine tabi tutulur. Dosya artık kesinleşmiş olur arkadaşlar. Bu süreçten sonra haciz işlemleri meydana gelir.
Dosya kesinleştikten sonra haciz koyma, fiili hacize çıkma işlemleri gerçekleştirilir arkadaşlar. E, takibi de kesinleştirdik hayırlısıyla. Bunda da bir sıkıntı yok. Bundan sonra e, ne tarz şeyler olabilir? Araç haczi. UYAP sistemi üzerinden kişinin mal varlığı sorgulaması yapılır. Araç haczi, aracı varsa araç haczi konur. Tapusu varsa tapu haczi konur. Ee, başka ne olabilir? İşte P T T'de çek senet hesabı var mı? Varlık hesabı var mı? Gibi birkaç şeye daha bakılır. Bunlar zaten karşınızda olan sekmeler. Hepsi U Y A P'ta mevcut. Ama araç haczi ile tapu haczini zaten duymuş olacaksınız ve sizler de biliyorsunuzdur. Bunlar direkt sistem üzerinden konulan şeyler. Bunların kaldırılması da var tabii ki. Kişi ya kişi talebiyle, yani diyelim kişi borcunu ödedi. İşte alacaklı avukatı diyor ki ben alacağımdan alacağımı tahsil ettim. Haricen tahsil. Ee, işte dosyayı kapatın ama dosyanın harcını karşı taraf yatıracak. Ben yatırmayacağım diyor. İşte geliyor borçlu. Harcını söylüyorsunuz. Harcını kesiyorsunuz. İşte e, nasıl denir? Kestikten sonra işte gidiyor ödemesini yapıyor. Sisteme düşüyor filan derken işte haciz kaldırma yazısı filan da verilebiliyor. E, diyelim mesela haciz kaldırma yazısını nasıl verebilirsiniz? Ya banka için verebilirsiniz ya da maaş haczine karşılık verebilirsiniz arkadaşlar. E, mesela duyabileceğiniz bir kavram seksen dokuza bir. Bankadan <laughs> kişinin parası var mı yok mu direkt haciz koyma işlemi. seksen dokuza bir kavramını çok duyacaksınız arkadaşlar. Bu kulağınızda yer edinsin. seksen dokuza bir banka hacizi. seksen dokuza bir banka hacizi. Hepsi U Y A P üzerinde var. Gönlünüz rahat olsun. Ee, haciz işlemleri hani kolay, sizi zorlamaz. Tık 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 hemen seçip koyabilirsiniz. Sadece işte işin yoğunluğu, fazlalığı insanları yorabiliyor. Bu da normal zaten. Hani bu da normal bir süreç işimizde. Hani işlemi yapmasından yana bir sıkıntı yok. Zaten müdürlerimiz, müdür yardımcılarımız kararlarını veriyorlar. İşte bu dosya kesinleşmiştir, uygundur, itiraz yoktur vesaire. Bu dosyaya haciz koyabilirsin ya da bu dosyadan haciz kaldırabilirsin. Tık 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 önünüze düşecek ve bunları gerçekleştireceksiniz hayırlısıyla. Onun dışında maaş hacizi. Yine alacaklının talebi üzerine kişi bir işte çalışıyorsa eğer, işte çalıştığı iş yerine maaş hacizi düzenlenir arkadaşlar. Ee, tabii ben bunları ya nasıl yazacağım, nasıl şey yapacağım heyecanlanmayın. Hepsinin otomatik bir, nasıl denir, e, belli bir dökümü, şablonu var arkadaşlar. Bu şablonları seçerek, belli çıktılarını alarak, tabii ki bunların masrafları oluyor. Şimdi masraflarını söylemeyeyim. E, işe girdikçe öğreneceksiniz zaten. Misal diyelim, örnek verelim. İşte bir maaş hacizi göndermenin misal diyelim, yuvarlak yani farazi konuşuyorum, yirmi T L. Bu masrafı olmadan gönderirseniz arkadaşlar bu para sizin tarafınızdan karşılanması gerekir. Neden? Çünkü bunlar ücretli, resmi çıktıları alınarak yapılan işlemlerdir arkadaşlar. Bunların hep hesap kesimleri yapılıyor gün gün.
Bu yüzden dikkatli olmak lazım. Bu konuda dikkat edelim lütfen. Mesela bankaya yazılan yazılarda, e, maaş haczinde masraf gerektiren işlemlerdir. Tabii ki bir iki hata yapabilirsiniz, sıkıntı yok. İşte ufak tefek şeylerde ama toplu yaptığınızı varsayalım. Misal yirmi tane işlem. yirmi liradan yirmi tane yanlış bir işlem yaptınız diyelim, Allah korusun. Dosyada masraf var diye düşündünüz. Hani işlem yaptınız. E, ne olacak? İki, misal o yirmi dosya yirmi liradan. E, dört yüz lira etti. E, ne yapacak? E, bunu işte diyelim avukattan rica ettiniz. Ya avukat bey siz göndermişsiniz, ben sizin işleminizi yaptım ama hani şu kadar para eksik. E, avukat bana ne yapmasaydın da diyebilir. Ama insan evladıdır, candır, ciğerdir, gönderir. Sıkıntı yok. Ama e, diyelim göndermedi. Ne yapacak? Sizin cebinizden çıkacak arkadaşlar. Lütfen bu tarz işlemlere dikkat edelim. İşimiz e, parasal, maddi olarak dönen bir işlem. Lütfen bunlara dikkat edelim. İşimize odaklanalım. Hani işimize odaklanıp iş, ev, işimizden evimize, evimizden işimize. Yani e, çok fazla karıştırmadan, aklımızı bulandırmadan işlemlerimizi yapalım. Bunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Onun dışında ne olabilir? Mesela e, şey demiştim ya, takibin kesinleşmesi. Şunu da çok duyacaksınız muhtemelen. Bakacaksınız, ya bu tebliğ nasıl tebliğ olmuş ya bu? <laughs> ne, ne bu ne bu? Şimdi bu kağıtta nasıl tebliğ olmuş acaba? Allah Allah ya. Nerede yazıyor bu filan? Zaten iade olan evraklarda, iade olan tebligatlarda arkadaşlar e, sayfa gönderdiğiniz gibi gelir. Bütün gelir yani. Zaten üstünde de e, şeyin P T T görevlisinin iade yazısı vardır. Oradan zaten anlaşılır. Genelde iadelerin taranması yapılmaz. E, iade tebligatlarının taranması olmaz ama e, biz gene e, işimizi sağlama almak açısından, yani kimsenin hakkı yenmemesi açısından taramalarımızı gerçekleştiriyoruz. E, tabii sizler de tarayın. Bu her iki tarafta için, her iki taraf için de e, iyi bir olay aslında. Yani bir dakikanızı alabilir. E, dersin ki ya ben bununla uğraşmam ama yapın arkadaşlar. Ne karşı taraf üzülsün, ne öteki taraf, ne de siz üzülün. Yani bir dakikadan hiçbir şey olmaz açıkçası. E, bunu taradığınızı varsayalım. Sisteme baktığınızda ya bu tebliğ olmamış ki abi. Bunda tebliğ yok. Bunu diyeceksiniz. E, öteki türlü tebliğ olduğunu nasıl anlayacaksınız? Zaten şöyle avuç içi kadar bir kağıt göreceksiniz. İşte gene kaşısı olacak. İşte şu kişiye bilmem ne. Hızlı olduğu için, yani P T T görevlileri de hızlı yazdığı için işte şu kişiye teslim olmuştur şu tarihte. İşte alanın imzası, postacının imzası, hemen, hemen böyle hızlı <laughs> yazılmış şeyler. Zaten zaman içinde siz de onu oturtacaksınız arkadaşlar. Tabii tebliğ olayı, şuna değinmek istedim aslında tebliğ olayında.
Ee, kişinin kendisine tebliğ, mesela aynı evde bulunan annesine babasına tebliğ, eşine tebliğ, çocuğuna tebliğ, on sekiz yaşından üst büyük, e, tebliğ ve muhtara tebliğ diye. Bunları da çok duyacaksınız. Bunları da, yani bir, bir farkı yok açıkçası. Siz evde yokmuşsunuz, yoksunuzdur. Ee, P T T görevlisi gider muhtara tebliğsini yapar. Der ki muhtar bey, işte kişi burada oturuyor ama burada oturuyor. İşte şu apartmanda, şurada bilmem ne. Evet burada oturuyor. Buyurun tebliğsini size yapıyorum. Yani muhtar da tabii o kişiye haber veriyor. Yine yasal süre içerisinde itirazda bulunmazlarsa eğer yine kişinin borcu kesinleşmiş oluyor. Takip kesinleşmiş oluyor arkadaşlar. Genel olarak anlatmak istediğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Bunları hayırlısıyla memuriyete başladığınızda göreceksiniz. Ee, Ramazanımızı bitirdik. Hepinizin bayramını şimdiden kutlarım arkadaşlar. İnşallah bu bayram hepimize, bize, ülkemize, dünyaya huzur getirir, barış getirir. Yani dünyada kavga, gürültü, savaşlar son bulsun inşallah. Ülkemiz daha güzel yerlere gelsin. İnşallah ekonomik olarak daha da güzel yerlere geliriz. İnşallah sizler hayırlısıyla işbaşı yaparsınız arkadaşlar. Bütün iyi niyetim, samimiyetimle konuşuyorum. Ee, bu bayram hepimize iyi gelsin. <laughs> Temennim o yönde. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kafanıza takılan şeyler olursa eğer arkadaşlar lütfen sorun. Siz sordukça ben cevaplamaya gayret ederim. Bunlar memuriyete başladığınızda, yani icra dairesine girdiğiniz andan emekli olana kadar duyacağınız sözlerdir arkadaşlar. Takip talebi, ödeme emri, vekaletname, takibin kesinleşmesi, araç haczi, tapu haczi, seksen dokuza bir. Tabi daha sonrasında seksen dokuza iki, üç var. Onları girdikçe öğrenin. Maaş haczi, örnek yedi, dört, örnek sekiz, örnek on bir, on iki, on üç <laughs> öyle gidiyor. Bunları duyacaksınız. Hiç gözünüz korkmasın. Hepsini Allah'ın izniyle başaracaksınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.